Bu hafta stüdyo konuklarından biri Türkiye'nin en sevilen yazarlarından Tuna Kiremitçi. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk Burcu.
Seni aslında Türkiye'nin en sevilen yazarlarından biri olarak tanıtmak çok az kalıyor. Çünkü bununla beraber başka bir sürü meziyetin var. Hem senaryo yazıyorsun hem aslında sinemacısın. Çekilmiş filmin var, yazılmış 8 tane romanın. Ondan öncesinde bazı şiirlerden topladığın şiir kitabın var.
Evet.
Ve var da var yani.
Aslında sinemacıyım diyemem. Yani sinema okulunda okudum.
Hı hı.
Hani diploma koydular benim cebime ama ben sinemacı olamadım ondan sonra yeterince emek verdiğim için. Yani vermediğim için hani müzisyen ve yazar olarak kendimi görüyorum.
Emek vermediğin için mi yeterince? Hı hı.
Yani şarkı yazarı ve yazar olarak görüyorum. Hani sinemacılık derken hani sinemayla içli dışlı olmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Bir sürü sinemacı arkadaşım var. Onlardan da çok şey öğrendim. Hatta roman yazımı bile sinema okulunda okumuş olmamı borçluyum. Çünkü bana hikaye anlatmayı öğrettiler.
Ve herhalde hayal gücünü aslında kağıda dökmeyi.
Evet. Sinematografiyi öğrettiler.
Hı hı.
Yani günümüz romanında çok önemli biliyorsun.
Hı hı.
Sinemasal anlatım.
Hı hı.
Onu öğrettiler. Senaryo tekniklerini öğrettiler. Onlardan öğrendiklerimle aslında ben roman yazmaya cesaret edebildim. Yani sinemacı yapamadılar beni ama romancı olmamı sağladılar.
Hı hı. Ama romancı yaptılar diyor ki çok çok iyi oldu gerçekten, ne iyi ettin. Aslında sen 1994'te ilk şiir kitabını yayınlıyorsun. Bu arada aynı lisedeniz, Galatasaray Lisesi'ndeniz ve ondan önce Varlık Dergisi'nde ilk şiirin yayınlanıyor Galatasaray Lisesi'ndeyken.
Evet.
Sonra 2014'te yani bu Sonum Geldi Sevgilimi yazana kadar aslında bayağı uzun bir roman yolculuğun var. İlk romanın Git Kendini Çok Sevdirmeden sonra bu işte bir yalnızlık var ki geçtiğimiz sene değil mi filmi çekildi Keçe?
Evet.
Hı hı. Şimdi biraz Sonun Geldi Sevgilim'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle hayırlı olsun yeni kitabın.
Teşekkür ederim.
Devrimden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında kitabın yarısına kadar devrim bir serzeniş içinde geçmişe bakıyor ve işte eski eşiyle ve geçmiş hayatında yaşadığı sıkıntılar konusunda çok şikayetleri var.
Evet.
Ve senin daha önceden yaptığın bir röportajda biraz onun neyi ifade etmeye çalıştığını anladım. Ve tam da benim için de yerine oturdu. Biraz sen devrimin bu yolculuğundan bahseder misin?
<laughs> Dediğim aslında roman tamamı devrim arkadaşımızın büyüme girişimi bir erkek olarak. Yani bir erkeğin büyüme girişimi üzerine.
Hı hı.
Senin de dediğin gibi hikaye başladığında her şeyden şikayet eden ve devamlı kendine acıyan bir adam var.
Hı hı.
Küçük bir çocuk gibi. Fakat olaylar geliştikçe ayağa kalkmayı, kendi hayatının iplerini eline almayı, sorumluluğu üstlenmeyi yani büyümeyi öğreniyor hayatında ilk kez.
Hı hı. 30'lu yaşlarında.
35 yaşında bir karakter.
Hı hı. Hı hı.
Biz erkekler mecbur kalmadıkça büyümeyiz biliyorsun.
Ya kadınlar da aslında <laughs> biraz aynı ama.
Yani sizin gibi değil. Siz biraz daha hani istekli olarak büyüyebiliyorsunuz. Biz mecburen büyüyoruz genellikle. Hani elimizde olsa hiç büyümeyeceğiz.
Hı hı.
O eşiğe varmış bir insan aslında Devrim. O da şöyle yanlışlıkla meşhur oluyor.
Hı hı.
Yani hiçbir meşhur olmasını gerektiren özelliği yokken karısının şöhreti, eski karısının şöhreti yüzünden birden kendisini bir medya lanetlisi olarak buluyor.
Eski eşi. Hı hı.
Çünkü karısından ayrılmış ve karısı her gün televizyona çıkarak onu suçluyor.
Evet ve onu aldatmakla suçluyor.
Aldatmakla kendisini, evet,
Hem de kendinden bayağı epeyce yaş küçük bir kadını aldatmakla suçluyor.
aldatmakla suçluyor ve bir kabus başlıyor yani. Sürekli bütün televizyonlarda <laughs> kendisini suçlayan bir eski eş ve kadının popülerliğinden dolayı da toplum tarafından lanetlenmiş. Yani bakkal sigara satmıyor adama.
Evet, gerçekten kabus.
Sen <laughs> sen bu kadara yanlış yapmışsın, yok sana sigara diyerek.
<laughs> Hı hı.
Yani otoparkçı otoparka almıyor falan, hani o kadar kötü bir durumda. Polis ceza kesiyor hiçbir suç olmamasına rağmen sırf sen karına böyle yaptın diyerek falan. Büyük bir kabusa sürükleniyor.
Peki aynı zamanda Devrim adından da anlaşılacağı gibi 68 kuşağı gençliğinden biraz nasibini almış bir genç çocuk.
Evet.
Biraz ondan bahsedebilir misin? Yani aslında toplumla verdiği savaş, babasıyla o döneme ait babalar ve oğullar arasında yaşanan uçurumlar ya da daha yakın ilişkiler, bunlarla ilgili ne söyleyebilirsin? Kitapta çünkü bununla ilgili de
Bu çok benim için önemli bir konu aslında. Sağ ol sorduğun için. Bu 68 kuşağından babalarla çocuklar arasındaki ilişki bana hep biraz hüzünlü gelir. Çünkü hep böyle çok ümit dolu isimler konmuştur bizim kuşaktaki insanlara. İşte devrim, evrim, özgür falan diye.
her şeyi değiştirecek olan çocuk hissi değil mi?
Evet, hatta benim bir arkadaşım var, adı Fidel.
Artık o herhalde üst limiti <laughs> onun.
Az kalsın Ernesto koyacakmış babası, son anda vazgeçirmişler. Yani bu kadar inanmış bir kuşak, anne babalarının kuşağı.
Evet.
Fakat bakıyorsun işte devrim adı konmuş olan çocuk borsacı olmuş günümüzde.
Hı hı.
İşte evrim adını konmuş birisi finansla uğraşıyor falan. Hiç ilgisi yoklar. Yani turizmle uğraşıyor yani.
O evrim çok oluşmamış değil mi?
Evet, yani tabii jeneral kuşak değişmiş, dünya değişmiş. O ümitler yüklenen bizim kuşağımız dünyadan bambaşka beklentiler içerisine girmiş. Arada Sovyetler Birliği yıkılmış, Doğu Bloğu yıkılmış, Soğuk Savaş bitmiş.
Hı hı.
21. yüzyıl kafası bambaşka bir şey çünkü.
Hı hı.
Bu bizim anne babalarımızın hiç öngöremediği bir şeydi. Bir böyle bir şey, bir durum var. Tarihsel böyle bir burukluk var işin içerisinde. Bu isimleri bizim taşımamızdan kaynaklanan.
Hı hı.
Bir de bildiğin gibi sen de şahit olmuşsundur. Babalarla oğulların ilişkisi biraz şeydir. Bir trajik bir tarafı vardır her zaman. Çünkü biz oğullar bir gün gelir ve hayatımızda bir yabancının olduğunu hissederiz. Bu yabancı bizim babamızdır.
Onu kendi babamız olması dışında müstakil bir şahsiyet olarak görmeye çok geç başlarız genellikle. Ve zaman kalmaz birbirimizi tanımaya. Çünkü hayat kısadır. Şansımız varsa işte biraz bir şeyler paylaşarak birbirimizi keşfederiz. Yoksa da o ilişki sonsuza kadar iki yabancı olarak kalır.
Aslında ben bunun kadınlar için de erkekler için de olduğunu gerçekten düşünüyorum.
Kadınlarda ama şöyle bir haklısın, evet.
Çünkü onlarda başka bir sembolü var. Yani belki sonuçta güç baba, işte sevgi, özgüven anne ise öyle bakacak olursak.
Doğru. Evet.
Aynı savaşı kadın da vermek zorunda. <laughs> Ben şimdi burada kadınların tarafını da ifade etmek istiyorum.
Yok, doğru. Doğru söylüyorsun ama siz duygularınızı ifade edebiliyorsunuz. Öyle bir avantajınız var.
Hı, daha açık.
Evet.
Doğru.
Ya da duygularınızı anne kız ilişkisinde mesela ifade etmek size, yani ondan kaçınmıyorsunuz.
Hı hı.
O sizi bozmuyor yani.
Hı hı.
Hani duygusallık sizi bozmadığı için, ama duygusallık delikanlı adamı bozar felsefesi gereği babalarla oğullar o kadar birbirlerine yakınlaşmakta şey yapamıyorlar.
Doğru, doğru, evet. Duygusallık delikanlı adamı bozmaz. Bunu hemen buradan <laughs> söylemek istiyorum bizi izleyenlere.
Yani bizimki gibi toplumlarda öyledir. O da zorlaştırıyor tabii babayla oğlun birbirini keşfetme sürecini.
Hı hı. Hı hı.
Haklısın, anne kız arasında da aynı durum var ama siz duygularınızı ifade edebildiğiniz için bunu aşabiliyorsunuz.
Doğru, doğru.